Rengi de böyle değildi sanki ya. Biraz daha açıydı.
Zeynep hocam, şefim, e,
Çünkü hardal çok yoğun hocam.
Evet, hardalı çok oldu galiba.
Bence acının tadını hissetmek için bir miktar ister ama Yiğit Bey'in
Bence. Yani
ama tad- tadım yapmadan mı devam edersiniz hocam siz hep?
reçete.
ama çift tadım yapmak zorunda kalacağım.
Aa.
Yani Yiğit Bey'in reçetesi.
Olmaz.
İki türlü yersin acıyla.
Şey, işte.
Bakıyorum.
Tecrübe.
Hayır
Herhalde renk olarak oldu gibi ya.
Tarif sizin mi?
Tarif e, kıymetli eşimin.
Eşim.
Atabilir miyim bunu?
Reçete.
1800 1800'lerde kurulmuş.
Reçete.
Ah. Sir.
Ama ama benim eşim iki, 2000 yıl, şey, 200 yıl önce yaşamış.
Sen
Outlander gibi.
Kentucky.
Evet tadıyoruz.
Olduğunu düşünüyorum. Şöyle. Hiç alakası yok.
Ay ne ketçap?
Bir şeyler karıştırdığım gibi.
Mayonezi
Ketçap koyuyor olabilir mi?
neydi ya? Galiba biraz daha mayonez.
Ama için içinden çıkamayacağımız kadar çok sosumuz olabilir anladın mı sen
Barbekü.
Yo yine gider ama
doğru.
Barbekü.
yok barbekü de bu üçlüydü ama
Arkadaşlar biz bugün bir çılgınlık yapıp e, işten sonra Zula yemeye geldik.
Patates salatası sosu alabilir.
Bu benim ilk Zula yiyişim. E, ve kahkaha atacağım. Çünkü öyle önerildi bana. Neden Melisa?
Evet, çünkü aynı şeyi bir daha yediğinde ağız tadıyla mutlulukla yemek istiyor.
Evet. Amin.
bu şeyle karpuz falan ilk çıktığında da öyle derler ya. Gülerek ye diye.
Hadi.
Yiyin arkadaşlar işte. Belli ki olmayacak.
Yine hüsran.
Patates sulandırılmış.
Her daim. Duygularını alabilir miyiz? Zula'dayız.
Ya şu an şu an Yiğit'in var olmasını isterdim burada şu sos için.
Güne dair bir yorum. Ah. Çok aşk dolu bir yorum olacaktı ki.
Sos için. Sadece bir menfaat uğruna.
Melisa Hanım sizin yorumlarınızı alalım.
Ben çok beğendim. Ee, arkadaşımın eşinin sosu.
Ya sostan bağımsız da olabilir. Herkes sos üzerinde yoğunlaştı.
Heyecanlıyım. Ben de uzun süredir yemiyordum yani. Hani tadını unutmuştum.
Evet. Ben de bayağı
O yüzden
Çok açık
denk geldik. Yolumuz kesişmedi yani.
Evet yoksa yani arkadaşlar biz biz çok zenginiz yakında evde alırız.
Gözlüğümü çıkarayım.
<laughs> hani bugün Zula'ya geldik.
Maaşımızı
Siz şanslısınız. Siz seneye hemen ev alırsınız.
İnşallah inşallah ama yo yo öyle gör.
Maaşınız iyi iyi.
Ayın
Bak senin kanalın bana ne kadar safe hissettiriyor. Gözlüğümü çıkarma ihtiyacı bile duymadım.
ya Zeynep teşekkür ederim. <laughs> Hoş geldin kanalıma. Evet e, ben de günü ve bu videoyu kapatıyorum. Böyle bir gündü. Kendinize çok iyi bakın. E, hoşça kalın. Bugün günlerden 6 Kasım. Bugün bir aylık avukatım. Ve soslar.